Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla DLS kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim. Görmüş olduğunuz gibi gençler, kapışmalarımız bomba gibi devam ediyor. Daha fazla kapışmalar gelmesini istiyorsanız DLS'de süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 25.000 like bekliyoruz. Yorumlarda skor tahminlerinizi yazın. Sizce bakalım bugün kazanan kim olacak? 2 haftadır dayımız kazanıyor. Takımlarda bir sürü yenilikler var. Önce dayı neler yaptın?
Ben şunu söylemek istiyorum gençler, izlemediyseniz bir önceki videoda, geçen haftaki videoda var. Maçın sonunda Messi sözü vermiştim sizlere. Messi'yi almış olabilir miyim acaba?
Hadi bakalım.
Ne izliyoruz gençler? Şimdi bakın markette kim gelmiş? Kim gelmiş? Cristiano Ronaldo. Abi Messi ile anlaşamadık. Görüyorsunuz ekranlarda da izliyorsunuz.
Oha!
Ronaldo'yu getirdim. Ağzını burnunu kıracağız bu haftada Ümidi'nin. Ekranda da görüyorsunuz. Efsane çıkışı, anlaşmayı imzalıyoruz Ronaldo'yla. Bu bize yetiyor zaten. Ronaldo bu haftalık bize yetiyor.
Dayı Ronaldo'yu getirmiş. Takımına bakalım dayımızın.
Hemen bakalım kardeş. Şuradan göstereyim sana takımımı. Gerçi girişte de gösterirdik ama.
Görmüş olduğunuz gibi gençler, artık Ronaldo gelmiş forvete, Griezmann solda, Mbappe arkalarında. Mbappe'de mi yeni? Yo vardı.
Yo, Mbappe'miz vardı zaten.
Başka yeni biri yok herhalde.
Yo kardeş, Ronaldo yetti.
Bir de kaleci 90.
95 Alisson geçen hafta da 95'ti.
Vay arkadaş.
Griezmann almıştık gençler. 88-89 yaptık onu. Bir de Ronaldo yapıştırdık. Hadi bakayım.
O zaman gençler benim takımımı gösteriyorum sizlere. Dayımız da ilk defa görecek takımımı.
Ya bırak ağzını burnunu kırayım ya. Çirkef bu ya. Abi ya ayıptır vallahi billahi. Sahtecilik hep ya.
Gençler 3 dakikadır hava atmasını izliyorum görsün <laughs> diye. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi.
Kaç lan seninki, kaç lan? Bu da 88, ağzını kırayım.
Aynı.
Benimki 89 olsaydı bari ya. Adam da Cristiano Ronaldo almış ya.
Gençler dayı bir haftadır havasını atıyordu. Ben bu dakikaya kadar söylemedim ona. Ve görmüş olduğunuz gibi Ronaldo'yu biz de getirdik.
Senin ağzını kıram Ümidi ya.
Dayının taktiğini uyguladım. Kaleciyi 91'e basınca, mavi olunca birden artık markette daha güçlü oyuncular gözükmeye başladı. Ve Ronaldo da hemen gözüktü zaten. Ve bizde de sadece Ronaldo var yeni.
Keşke ben Messi alsaymışsın.
Biraz takımımı güçlendirdim. Kevin De Bruyne 89 oldu. Van Dijk 86 oldu. Kalecim 91 oldu. Yani takımlar eşit. Haydi maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Şaplak City dayı gücü.
Bu ne olmuş lan benim stada? Allah Allah, sanki benim stadın tribünlerin ışığı yanmıyordu.
Bozuk oğlum seninki ya.
<laughs> Gençler görmüş olduğunuz gibi Ronaldo, Griezmann, Neymar, Kevin De Bruyne, Sancho çok güçlü bir takımız.
Ya Allah'ım ya Rabbi ya.
Ve dayımızda da Ronaldo, Griezmann, Mbappe, Mane, Salah güzel takımı var. Bakalım
Bu hafta neler olacak? Keşke Messi alsaydım ben, ağzını kırayım ya.
neler olacak. Zorlu bir mücadele başlıyor. Kevin De Bruyne bıraktı şimdi Ronaldo. Ronaldo.
Hiçbir şey yok hocam. Bunun Ronaldo'su tırt hocam. Bunun Ronaldo'su tırt. Koş Ronaldo. Hadi Ronaldo. Hayır be.
Senin Ronaldo tırtmış ya. Koşamadı la. Aha çok güzel. Hadi Ronaldo. Ama ilk dakikadan yapmazsın yeter.
Hocam hiçbir şey yok. Yanındaydı sarı kart. Defol git ya.
Oo, hem de stoper. Gençler ben bu maç 4-5 tane atmam lazım. İkinci maça da iyi bırakmamam lazım. Çok iyi oldu.
Yanında adam vardı ya. Hemen kırmızı kart ne gösteriyorsun hoca?
Hadi bir de Ronaldo rövaşata.
Satılmış hoca ya gene.
Hadi Ronaldo bir rövaşata oğlum. Abi vurdurmadılar, aldım ama. Alamadık. Aldım onu.
Hoca, hoca.
Şimdi pasımızı verdik Neymar. Neymar da bıraktı arkadaşlar Ronaldo. Ronaldo topu. Ronaldo.
Hayır.
Ronaldo.
Oo, kaçırdı Armut Ronaldo. Armut Ronaldo. Bunun Ronaldo'su iyi değil. Bozuk lan bunun Ronaldo.
Niye atamadı la?
Allah'tan Griezmann'a gelmedi. Vallahi var ya. Ters ayak vurmuş, sol vurmuş.
Yo sol. Ronaldo sol ayak.
Sağıyla vursaydı ağzını kırdığımını.
Kardeş soluyla da vursa kalenin dibindeydim la. Neyse gençler daha Ronaldo'yu öğreniyoruz.
Koş babuş.
Saçma sapan bir orta geldi.
Griezmann koş.
Kalecim çok sakin alır onu.
Lan oğlum ya.
Oba.
Adama ta kaleciye kadar gitti ya.
Gönder oğlum. Şimdi bizim Griezmann. Vallahi gördüm.
Şöyle aradan. Ah be.
Pasımızı veriyoruz.
Ah be.
Ronaldo. O da bıraktı şimdi. İşte adamım Griezmann. Griezmann. Griezmann.
Koş. Koş.
Griezmann ve gol.
Griezmann ya. Abi ya adam kaçırmıyor ya.
Limit the bubble man. The best in the world.
Şimdi bir daha kaysam arkadan gençler 9 kişi kalacak, ağzını kırayım ya.
Bir kırmızı daha. Ya o kırmızı seni çok pişman edecek. O stoperin gitti ya. Gençler 10 kişi 5-6 tane atıp ikinci maçı rahatça oynamamız gerekiyor.
Ah ulan ah. Ya he. He ya he 9 tane sanki bana.
1-0 hadi beyler. Benim o. Döndüm şöyle. Patladı oğlum.
Kaleci yavaş kaleci. Armut musun?
Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Şimdi Ronaldo kaleciyle baş başa. Ronaldo, Ronaldo.
Koş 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 Ramos.
Kaldır oğlum. Şurayı gördüm.
Yok o atamaz.
Vur oğlum ve gol. Ümidi man. Acımak yok. 2 haftadır kaybediyoruz. Geri dönme vakti. Ronaldo hiç riske atmadım.
Çok mantıklı da şuna bak hele ya.
Oba. <laughs> Kardeş 89 Kevin De Bruyne de kalenin dibinden atsın la.
Armut gibi.
Ve 2-0. Hadi beyler hadi. 7-8.
<laughs> Ulan ne hallere düştük lan. Ronaldo hadi bak ya.
Kim sana kırmızı Gör dedi.
Salah.
Bak bura otoban gördüm. Hadi Griezmann.
Şöyle kardeş.
Çıkamadım. Allah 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 Allah.
Şöyle babuş. Hadi oğlum.
Helal lan. Şurayı gördüm şimdi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Oğlum kafası kırıldı adamın.
Griezmann ve 3.
Adamın kafası kırıldı. Gene bal günü ya. Vallahi adamın bal günü bugün ya. Adamın bak kafasından çarpıyor, önüne düşüyor ya Rabbi ya. Bu nedir ya?
Griezmann. Ronaldo'ya çok güzel bir şut denedim ama
Adamın kafayı kırdı lan orada. hayvan gibi şey diyor ya.
Adam kafayı attı.
Hayvan gibi şey diyor ya.
Ve 3-0. Allah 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 Allah. Ve gençler dayımız Mbappe'yi çıkarttı. Rashford'u soktu. Gerisini göremedim. Allah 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 Allah.
Şöyle babuş. Şöyle.
Selamun aleyküm.
Harika. Aa, hocam.
Hiçbir şey yok hocam.
Oo hadi. Aa! Puh! Ağzını burnunu kırayım ya.
Aga. Evet, bugün bende.
yok abi bundan buradan belli Zaten. Bak buradan belli. Bugün bizim ya olmadığı buradan belli abi. Lan oğlum.
İşte bu kadar. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Kayıyorum ağzını bak hele vallahi kırmızı giyek diye gene kaydım, adam zıpladı, görüyor musun?
Üstünden zıplayıp köşeye bıraktı gençler. This is Ronaldo lan. Golden döndük, gol attık, çok iyi oldu.
Ya logaritma bozulmuş kardeş gene. Oyunun yani ümidi salıyor, sürekli salıyor kardeş.
Allah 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 Allah.
Şuradan
Çok sakin.
gösterme bak. Ona göster. Ha? Ha kardeş de biraz geç oldu ama olsun mam neyse. Yapacak bir şey yok.
Değişikliği istiyorum.
Hayır ya. Basmış bulundum, ağzını kırayım ya.
Lan.
Oha penaltı. Penaltı kardeş ya.
Verme.
Ver ver kırmızı ver ya, ağzını kırayım buna ya. Şu an ne yapıyorsunuz kardeş ya?
topa vurdum La.
Ronaldo. Ronaldo.
Ya topa vurdum ya.
Ve işte bu. Ronaldo ile ilk golümüzü atıyoruz gençler. Gördüğünüz gibi.
Çok kötü oldu ya.
Lan var ya. Lan ikinci maçta kendimizi gösterebilmemiz için biraz atmamız lazım ya. 10 kişiyiz.
İkinci kırmızıyı yememişim.
Yok kırmızı olsa gösterirdi zaten.
Gençler orada topa vurdum.
Topa nerede vurdun kardeş? Kayarak mı vuruyorsun sen topa?
İşte kaydı aya, top sendeymiş. Hadi beyler kornerden Ronaldo atar.
Vallahi.
Şöyle.
Uy, atıyordum.
Oyun! İkisi de girdi biliyor musun? Şuna bak, pozisyona bak.
Benimki vurdu ama.
Aynen aynen, ikisi de kalktı vallahi. Ulan Alisson helal adamsın lan Alisson.
Atıyordum be.
Alisson adamsın Alisson. Şöyle.
Hadi lan.
Şöyle kardeş.
Biz de.
Oğlum orada.
Şurayı gördüm.
Tamam. Çıkar kardeş.
Kimsecikler yokmuş. Hadi beyler hadi.
Çıkar kardeş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi bakayım.
Dakika 80.
Oğlum Rashford yeni girdim. Bir koş lan. Süper.
Yapma.
Süper süper süper. İşte bu.
Ya çıksana kaleci ya.
O daha nereye çıksın? Orta sahaya mı çıksın adam? Bir baksana zaten nereye çıkarttın adamı ya.
Salak herif alamadı ya.
Şuna bak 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 bak.
Çok geç kaldın sen.
Ki o abi kendisinden bile geçti ya. Helal lan, 2 oluyoruz. 4-2 yapıyoruz. 10 kişiyiz gençler. 10 kişi 4-2.
Biz de 10 kişiyiz. Gönder oğlum. Oha, kendi kalesine. <laughs>
Sergio senin de Allah bin belanı vermesin Sergio.
Kendi kalesine atıyor dayı. Çok güzel oluyordu. <laughs>
Şuna bak hele ya. Allah'ım ya.
Bana da kaleciden gelmezdi top gençler. Orada kaleci araya girecekti şurada.
İmkansız ya. İmkansız ya.
Ve dayı atıyor.
Salak yanlış basmış bulundum gençler. Yapacak bir şey. İlk defa mı ya?
90 artı da bir de 5-2.
İlk defa mı kendi kalemize gol attık?
Hoca bitir. Tamam, sakin.
Ben önce hiç şey etmedim. Hatırlamıyorum ya.
Bitirme hocam. Bitirme hocam. 6'yı da atalım. İşte bu be. İşte bu, 90 artı 6'da atıyorum.
Allah senin var ya.
<laughs> Hakem bitirmedi.
Orta sahaya gelmesi lazımdı topun ya.
<laughs>
Bitirmesi lazım.
Hakem bitirmedi gençler. 90 artı 6 ve 6. golü atıyoruz. 2 dakikada 2 gol. 2 dakikada 2 gol çok önemli.
Yok ya, çok kötü ya. Yok abi.
6-2 hocam bitir artık.
Bir zahmet kar.
Ve maç.
Senin ağzını burnunu kırayım hoca gibi. Puh! Rezil rüsva herif. Senin ağzını burnunu kırdığımın. Direkten döner. Kendi kalemize gol gider. Bu ne la? Bu nasıl oyun la? Bitirdiler lan bizi. O kadar da gaza gelmiştim, ağzını kırayım. Ronaldo aldık geldik diye adam da almış Ronaldo ya.
Dayı şuna bak. Griezmann 90, Ramos 90 kendi kalesine. 90'da 2 gol attık gençler. Çok önemli. <clears throat> Yoksa 4-2 güzel bir skordu ama 6-2, yani dayının şimdi 5-0 yenmesi gerekiyor. Fark 4. Haydi ikinci maça. Ve gençler ikinci maçımıza geçiyoruz. Yine ben evimdeyim. Güzel bu.
Bugün oyun yavşak gününde ya. <laughs> Hala ağzını burnunu kırayım. Geçen hafta da var ya.
Haydi beyler, Ronaldo'lu, Griezmann'lı, Kevin De Bruyne'lü.
Ve dayının takımını görüyorsunuz. Mbappe'li, Griezmann'lı, Ronaldo'lu çok güçlü bir takım.
Abi biz çok güçlüyüz ya.
95 Alisson 6 gol yedi. <laughs>
Kardeş ne yapsın adam?
Hadi beyler. Bize 0-0 bu az gol yiyelim, tamamdır. Şşş. Hadi oğlum. Aa hocam.
Şuradan. Harika hocam.
Gel lan Griezmann.
Şuradan da aç. Koş. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ağır mı biraz ya?
Aynen yavaş. Geldim ama.
Şuradan gelsen de affetmez. 90 Ronaldo affetmez kardeş.
Ulan salak kaleci.
89.
Bu kaleci salak mı? Niye çıktı?
Vallahi ben bilmem kardeş, 90 nerede çıktı? Azıcık çıktı kardeş. Çıksa ne?
Ya alanı açtı ya.
90'a. Şöyle.
Vay arkadaş ya.
Ah ulan ah ulan ah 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 ulan ah.
Gençler 1-0 yedik.
1-0 öne geçiyoruz. Haydi bakayım.
Hemen karşılık vermemiz lazım.
Şöyle.
Ben de o.
Bak ya.
Şimdi gidiyoruz. Ronaldo. Ronaldo.
Hocam.
Çok sakiniz beyler. Devam böyle yavaş yavaş.
Ya topu değiyoruz. Vallahi billahi hoca.
Hadi Ronaldo lan buradan atarsın.
Kaç metre orası? 30 metre, 30.
Gençler fake attım. Kevin De Bruyne. Uy.
Oğlum 1-0 yetmiyor bize.
Güzel denedik.
Hadi ya.
Daha sana 2-0, 3-0, 4-0 da yetmiyor.
Ha vallahi billahi hadi oğlum ya.
<laughs>
Biraz bastırın ya.
Bir 200-300 tane gol lazım sana. Biz de sağ ol dayı. Yürü Ronaldo. At bir çalım. Ronaldo gidiyor şimdi. Ronaldo. Oy!
Oy!
İşte benim Ronaldo.
Oy! Kim, Ronaldo mu Griezmann?
Cristiano Ronaldo. 30 metreden atarım diyor.
Oy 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 oy.
Ve bakın güm. Özel vuruş yaptım ben, biliyor musun? Çift tıkladım ekrana.
Dıştan vurdu biliyor musun?
Ağla doldurmadım. Çift tıkladım ekrana. Özel vuruş yap dedim. Ve Ronaldo 95'lik kalecinin aklını alıyor.
Allah'ım. Sağ ayak vurmuş dış. Kardeş nereye girdi görmüyor musun? Normaldir yani aklını alması.
Evet. Abi aldım topu, geri kaybediyorum.
Şöyle. Şöyle.
Selamünaleyküm.
Şuradan.
Selamünaleyküm.
Allah oğlum hepsini mi defansa attın adamlarınla?
Parejo.
Açamıyoruz ya defansı kardeş.
Ve takımı defansa gel dedim.
Şöyle. Gir aradan lan. Oğlum yok ya.
Allah. Aldım onu. Çok güzel Ronaldo.
Abi arada.
Ve maç bitiyor. 6-2-1-1 daha 7-3.
Güzel maçtı.
10 gençler 10 gollü bir bölüm oldu.
Çok efsaneydi ya.
Ronaldo'lar, Griezmann'lar çok tatlıydı.
Normalde böyle bir maç geçmesi gerekiyordu. Kırmızı kartı yiyince ben cört cört oradan.
Aynen aynen.
Bir de biraz öyle direkten mirekten döndü ilk maç.
Sen bir de dayı kırmızıyı yer yemez oraya adam koymadın.
Biraz şanssızdım ya.
Resmen risk aldın. 3 kişi oynarım dedin ve yamuldun.
Kardeş yapış bizi. Devam dedik. Dikine dedik ama cört cört oldu.
Aynen.
Ulan var ya.
Ve gençler
Bu bölümün en şeyi de ne oldu biliyor musun? Bana efsane Ronaldo aldık diye sevindik. Adam da almış ya lan vay arkadaş ya. Böyle bir şey yok.
kaç gündür bunu bekliyorum. Dayıyı orada şey yapacağım diye. Söylemedim de aldığımı. O bana bir haftadır söylüyor.
Efsaneydi ya, efsaneydi.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi yani.
Arkadaşlar şimdi dayımızın takımından iyi birini sileceğiz.
Hadi bakalım.
Ve gençler şu an dayımızın oyun ekranını görüyorsunuz. İnşallah dayının Griezmann'ını silerim veya Mbappe'sini, Ronaldo'sunu.
Lan kırmızı kart bitirdi bizi. Söyle lan, söyle ağzını kırayım.
Dayı ben Ronaldo'nun hatırına sol forvet diyorum. Mükemmeldi. Kim vardı bakıyorum. Kim lan o?
Sol forvette karıştırdım şöyle gençler, ben de bilmiyorum.
Mane.
Şöyle karıştırdıydım, Mane var orada, Mane.
Ulan gençler sağ forvetle sol forvet arasında kaldım. Sağ desem Ronaldo gidiyormuş. Mane'yi silecek dayı. Kulübüm. Hani transferlerde. Oyuncu serbest bırak. Ve görmüş olduğunuz gibi yeni transfer Mane gidiyor.
Ay, neyse gel yeriz.
Ve günün şampiyonu.
Ronaldo da gitse şey etmezdim, üzülmezdim biraz belki.
Oo, baba. O zaman haftaya Ronaldo silme cezalı.
Valla olabilir. Olabilir, İkimizde de var lan.
Aynen bakalım.
Bir dahaki hafta öyle bir şey yapabiliriz. Haydi bakalım.
Gençler daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Yapıştırın gençler.
Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir bölümdü. 10 gol oldu. 7-3.
Dağıldık be.
Ronaldo'lar şov yaptı. Griezmann'lar şov yaptı. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.